Bu dersimizde temiz kod ve kötü kod yazımı üzerine ara bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle biz kodlarımızı genelde dikkat ettiyseniz küçük harflerle yazıyoruz. Fakat bunun aksi şekliyle de yazabiliriz. Örneğin buraya bir paragraf ekliyorum. Metin belgesi diyelim ve kapatıyorum. Bu şekilde yazarsam çalışacaktır. Aynı zamanda bunu büyük yazıp diğerini küçük yazabilirim. Böyle de çalışacaktır. Fakat bu doğru bir kod yazımı değildir. Bunu bu şekilde yazarsanız kod editörü size bunu çalışacak şekilde düzenleyecektir. Bundan yana sıkıntı olmayacaktır. Yani bu kod çalışacaktır. Fakat geliştiriciler genelde kodları her zaman küçük harfle yazıyor. Küçük harfle kod yazmaya özen göstermemiz gerekiyor. Her yazdığımız kodu küçük harfle yazmamız bizim avantajımız olacak. Hem de daha kolaydır. Aynı zamanda büyük harf yazıp ardından küçük harf yazmaktan kurtarır bizi. Ardından şunu da unutmamak lazım. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Hiçbir etikette Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Şu da büyük bir hata mesela. Örneğin bir link vereceğim ve linkin özelliğini büyük harfle yazıyorum. Bu da çalışır ama bizim amacımız bunun çalışması değil. Bizim burada temiz kod yazmamız. Bu yüzden bunu da doğru şeklinde olan küçük harflerle yazıyoruz. Böylelikle kodun hem okunabilirliği daha rahat olacak, hem yazımı daha kolay olacak ve görünümü daha şık olacaktır. Peki biz burada başka neye dikkat etmeliyiz ona bakalım. Mesela imaj etiketi. Ben burada bir imaj ekledim. Görsel nokta jpeg ekledim. Bu kod yazımı da hatalı. Burada bir alternatif metin yok. Alternatif metin ekliyorum ve buranın gökyüzüyle alakalı olduğunu yazıyorum. Şimdi alternatif metin eklersem arama motorları bu resme geldiği zaman bunun gökyüzüyle alakalı bir resim olduğunu anlayacak veya web siteyi ziyaret eden görme engelli kullanıcılar burada ekran okuyucuyla okuduğu zaman bu resmin gökyüzüyle alakalı olduğunu anlayacaktır. Bir diğer kod hatası da şu. Örneğin bu şekilde yazmak. Böyle yazarsak bu kod çalışır ama dikkat ettiğiniz gibi aralarında birer boşluk var. Bunları siliyoruz. Bizim amacımız kodu her halükarda çalıştırmaktan ziyade evet çalıştırmak ama önemli olan en önemli şey ise görünürlüğü güzel tutmak ve kod okunabilirliğini arttırmak. Mesela dikkat ettiyseniz biz burada body yazıyoruz. Body yazdıktan sonra bir adet tab tuşuna basarak, caps lock'un bir üstündeki tuşa basarak içeri giriyoruz. Böylelikle içeriye kodlarımızı yazdığımız zaman kodlarımız daha güzel gözüküyor. Peki başka ne var? Şu var. Örnek veriyorum, burası metindir. Bu da hatalı bir kod yazımı. Çünkü buradaki paragraf etiketini sonda kapatmamız gerekiyor. Bu da çok önemli maddelerden birisi. Bunlara dikkat edersek daha temiz kod yazmaya başlayabiliriz.